Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Esnon. Kardeşlerim uzun süredir ne yapmıyorduk? Kapsül açmıyorduk. Bugün capsülüne capsül açacağım. yirmi altı tane alabildim. Düz hesap yirmi beş de diyebilir, otuz da diyebiliriz. Fark etmez kanka, keyfinize göre. Yani bir yirmi altı tane kapsül aldım. Para buna yetti amına koyayım. Steam'de bu kadar vardı. O yüzden bunları aldım. Benim sevdiğim Antwerp'ten. Antwerp'i seviyorum ben. Şangay'ı seviyorum. Yani sevdiklerimden ve Stockholm'un hastasıyım. Stockholm'un harbi hastasıyım. Stockholm olduğum zaten ucu bucağı gelmiyor. yüz elli tane açıyoruz falan ve şu anda Stockholm dört dolar. Amına koyayım, abartı. Öncesinde kardeşlerim geçen video şunu hediye etmiştik. Videonun sonunda bu arada göreceksiniz. Sonuçlandırmasını görmezseniz de bir sonraki videoda ikisini bir arada görürsünüz. Çünkü bir iki üç günlük bir tatile çıkma planım var. Söylemesi ayıptır. İnşallah Allah izin verirse. Bu video ne hediye edelim? Kanka şu kontrol paneli çok seksi duruyor. Kontrol paneli hediye edeyim. M dört A bir S kontrol paneli kazanmak için ne yapıyorsun? Videoyu beğeniyorsun. Kanala abone oluyorsun. Ve de videonun altına video ile ilgili yorum bırakıyorsun. Öyle katıldım matıldım gibi yorum değil. Video ile ilgili bir yorum bırakıyorsun. Geçelim kapsülünü açmaya. Kardeşlerim siz de G dört Skins üzerinden bedavadan karlı bir şekilde takas yapabilirsiniz. Öncesinde esnon kodunu yazıp siteye gelirsen yüzde beş bonusun var. Bonusları biriktirebiliyorsun. Event puanları ile birlikte yüzde on bir ile yüzde yirmi beş arasında oluyor. Mesela benim elimde ne varmış? Benim elimde God Knife var. Üzerine tıkladığın zaman hangisinde daha iyi olduğu gözüküyor şu üç yöntem arasında. üç yüz doksan dokuz kırk beş. Kaç bin event puanı veriyor? altmış bin event puanı veriyor. Bu da on sekiz dolara falan tekabül ediyor minimum. Geldim ben God Knife yazdım. Bak aynı bıçak, aynı fiyat. Bana event puanı yani on sekiz dolar kar kaldı. Sadece bonusu biriktirdim diye. O bonusu nasıl biriktiriyorum? Geliyorum, burada seviye kasası var. yüz dolarlık aylık takas yaparsan bu seviye kasasını on sekiz on dokuz saatte bir açabiliyorsun. Buradan bonus da vurabiliyorsun. beş dolar da şans oranları da burada yazıyor zaten. Ekstra olarak gelip bu kırk centlik kasayı aşağıdaki linkten gelip bedavaya alabilirsin. Bedavanızı alın, takılın. Kendi kasanı oluşturup para da kazanabilirsin. Kasa da açabilirsin. Bakarsınız siz zaten devamına. Hadi iyi seyirler. Konteynerlara tıklayınca kanka direkt geliyor zaten. Şimdi imza kapsülünden çok almışım. İmza olduğunu da bilmiyordum. Öyle gözüme geldi ve ucuz geldi. Aslında fena da durmuyor ya. Ya fiyatlarını da bilmiyorum. Fiyatları yazacak zaten sağda solda. Ya da video sonunda topluca. Aynen aynen aynen. Amına kodumunun karrigini verse şampiyonun şeyi Faze'nin kapsülüymüş bu işte. Dur dur. Hop. Dediğime çıkıyor kanka ya. Vallahi yanılmıyorum. Bu C S hakkında yanılmıyorum. Adamı amını sikerim. Kanka C S milleti çekmek için baitleme muhabbetini getirmiş işte ya. Bu kadar basit. Ya bu şeyde eskiden de vardı zaten. Diyeceksin abi bu ilk defa mı oldu? Mesela bıçaklarda artık baitleme muhabbeti kalktı ya. Onun gibi düşün. Soru işaretini görünce banko bıçağı alıyorsun ya da eldiveni alıyorsun. Ama bu birazcık abartı oldu gibi. Yani kanka mavi üç, dört, beş. beş tane mavi var. Full mavi geliyor. Full mavi. Vur amına koydum vur.
Oo, bir tane daha. Hiç hiç yapmayın. Sola bakın kanka. O bait'i görün. Yeterli. Sola sağ bir tane mor pembe falan filan. Kırmızı mırmızı bait diyor. Gördün? Çok konuşmaya <laughs> gerek yok ya. Buradan Valve'nin Valve'nin götünü mötünü sikiyorum kanka. Siktir edin, bu oyunu oynamayın. Gidin Valorant oynayın amına koyayım. Şimdi abi Valorant kara oyunu. Ne yapayım amına koyayım? Oyun mu var ne bileyim ben. Ne oynuyorsanız oynayın. C S'nin amına koyayım. Buradan C S'de söylüyorum. Senin amına koyuyorum çocuk. Neye imzalardan da Rain aslında bilmiyorum hangisi. Kerrigan pahalıdır bence. Salladım bu arada. Yok pahalı değildir amına koyayım. Çok kötü duruyor. Bu da çok kötü. Hepsi kötü duruyor. Belki pembelerden. Hepsi kötü. Kötü kanka. Vazgeç. Pahalı mal yok bunda. Büyük ihtimalle iki üç dolar falandır. Bak o kadar inceledik, bir tane pembe attı sonunda. Kerrigan'ın pembesi. Kötü duruyor. Ben beğenmedim. Bakacağız zaten. Video sonunda tek tek inceleyerek bakarık. Ya pembeyi sevinecek halimiz yok ama fiyatı iyiyse sevinebilirim. Mesela bir beş ise, beş ise ben okeyim. Bak cidden beş ise okeyim ya. Çünkü onları hani envanter dizerken falan şey olarak diyelim ki mesela on on beş eksik ya. Bu stick kap şeyleri de diyelim hadi. Elimde toplanmış elli. Eyvallah, bir tane de mor aldık yine Kerrigan. Bir kere Kerrigan'ı övdük ama koyayım full Kerrigan geliyor. Burada şey döl çizmiş. Şey sperm. Döl diyorum. Neydi lan? İşte şey işte da. <laughs> Yuvaya giriyor ya. Şey yuvaya giriyor ya. Kırmızı geçti ha. Rupsu kırmızısı. Evet. Olsun. Olsun. Yuvaya giriyor ne amına koyayım. Şimdi bir kadın madın videoyu izlese var ya beni şikayet şikayet eder amına sikeyim. Şaka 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 kanka şaka. Ciddi almayın ya, birazcık da mizah. Hemen nasıl bir kere dava yiyince ben hemen nasıl şey yapıyorum amına koyayım. R yapıyorum. Ya o süreç, süreçler zor kanka, uğraştırıyor amına koyayım. Avukatlar geliyor sonra yarak gibi. Çok para istiyorlar kanka ya. Buradan avukat kardeşlerime de söylüyorum. Çok para istiyorsunuz oğlum ya. Tamam oğlum sen de tamam eyvallah sperm koymuşsun da. <clears throat> Pembeler geçti. Şimdi on beş tanesinde ne kadar aldık? Bak dokuz tane burada var, tamam mı? Sayın amına koyayım. üç, altı, dokuz. Doğru saydım değil mi? üç, altı, aynen. dokuz, on, on beş. on beş tane de bir pembe. Pembemiz Kerrigan, morumuz da Kerrigan. Ya yine fena değil. Yalan yok şimdi, hakkını yemeyeyim. Kalsın kenarda. Para etmese bile kenarda dursun. Bir tane de morumuz var. Parıltılı ne oluyor? Parıltılı bu. Bu neydi? Holo muydu bu? Bu da holo. Ha, holo daha iyi performans beklersin holo'dan. Ama şundan üç dört tane olsa böyle sade bir skin'e çok yakışır. Ya Kerrigan'ı da seversem güzel olurdu da ben, benim öyle çok... Ben Voxy'yi seviyorum ya. A W P C. İyi olduğundan falan da değil. Abi o dünyanın en iyi A P'si şu bu falan filan demeyin. Milliyetçi duygularla seviyorum. Hani Aurora'nın maçlarını o yüzden de takip ediyorum. Ananı sikim, bu ne güzel lan.
Siktir lan. Ananı sikim, bu ne güzel. Ben bunu istiyorum.
Tamam kardeşim.
Kanka buranın parıltısı çok iyiymiş de pembe istiyorum bak. Gold vermeyeceğini biliyorum. Bir tane pembe ver, affedeyim seni. Bir de gold'u <laughs> hani gösteriyor amına koyayım. Yarrak göster. Siktir git başkasına göster, bana ver mesela. Ya da yok siktir et, başkasına da versin. Boş ver amına koyayım. Mutlu olacak kişiye versin. Ha, harbiden gerçekten mutlu olacak. Ba boş ver, ben mavi çeksem de olur. Koy amına gitsin. Hani sizin hep yolunuz bahtınız açık olsun. Biz de buluruz be bir yolunu. Hayırlısı diyelim be. Allah bizim de yolumuzu bahtımızı açık eder inşallah. İnşallah unutursun, unutursun sen de. Oy oy. Hiçbir şey göremedik. Allah'ım sanki cennet bura. Kurban oldum, kurban oldum. Yeter, yeter. Abarttın, abarttın. Yapma da yeter. Pembe kırmızı. Pembe kırmızı birader. Bak pembe ve kırmızı aynı anda amına koyayım. Ya Allah bak ezan başladı. Küfürsüz bu videoyu bitirmem lazım. Sanki normalde günah değil mi falan filan demeyin. Normalde de günah. Ben de farkındayım, siz etmeyin. Siz bir tane mor gördük. Çok sağ olsun. Hiç de güzel değil. Leş gibi. Hani Allah affetsin, leş gibi. Kanka son üç. Şu Flamin'in şeyi güzel olabilir bu arada. Gold'u güzel. Onlar çünkü para ediyor diye biliyorum. Ben Ninja'sı da seviyorum. Ninja'sı da güzel. Navi. Bak şu Ninja'sı seviyorum ben. Onu silahımı falan filan da yapıştırmıştım da. Glow'a yapıştırdım galiba, çok tatlı duruyor. Onu da göstereyim şimdi. Tamam. İlk pembemizi ve son pembemizi aldık. Kanka iyi değil, güzel değil. Şimdi Cenab-ı güzel değil. Bir ben de farkındayım ama belki phase olduğu için para edebilir. Hani iki üç de etse ne kadar koparsak kârdır. Bak ben şuna yapıştırmıştım. Ninja'sı çok güzel duruyor kanka. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani bu benim görüşüm, parıltılısı. Bir tatlı, bak o Antwerp'e aynısı. Hani çıkarttığımı yapıştırmıştım zaten. Başka ben böyle bir iki üç tane şey yap. Bak şu çok iyiydi. Ha, benim kendi zevkime göre. Kanka tam yerine cuk diye oturmuş gibi ha. Öyle düşünüyorum. Neyse yani bu şekilde. Kardeşlerim hani videomuz bu kadardı. Ne çıkarttık? Biz total olarak bir pembe çıkarttık buradan. Bir de iki de mor çıkarttık. Bunları saymaz yani. Bunlar bir şey etmiyor. Buradan da bir pembe ve bir mor. Yani yirmi ve yirmi altı tane kapsülden iki pembe, üç mor totalde. Eyvallah. Tamam iyi değil ama hiç çoktan iyidir. İki tane pembemiz var sonuçta. Buna da şükür. Ya, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstek videolarınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ya desteğinize ihtiyacım var tabii ki de bu yolda. Yeni yeni bir kanalız. Yeni yeni yapıyoruz. Adapte olmaya çalışıyoruz. Videonun sonuna da hediye sonuçlarını sürekli video sonuna koyuyorum. Onları da kaçırmayın. Hadi Allah'a emanet. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin. Kardeşlerim bir önceki videoda bulunan U S B çene kıranı sonuçlandırıyoruz. Video ile ilgili yorum değilse iyi seyirler, işte katıldım, inşallah bana çıkar gibi yorumlar kazanamayacak hiçbir şekilde. Öncesinden söylüyorum. Ölmüş Vlad ya yine video ile ilgili süresini de işaretlemiş. Hani videonun bu arada yorumu kısalığına uzunluğuna bakmıyorum. Sadece video ile ilgili olması lazım. Bunu da en başında söylüyorum. Eda en kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun. D C üzerinden yazıp bana ulaşırsa da hediyesini veririm. Hadi Allah'a emanet.